Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DaVinci Resolve'un ikinci bölümünü çekiyorum. Nasıl edit yapılır onun ikinci bölümünü çekiyorum. Bunun için ilk olarak şuradan dosyalarımızı alalım. Ne desem iki dosya alıyorum. Bakın. Şimdi aldım bunları. Bakın 4 tane bir şey aldım. Biliyorsunuzdur yerine. Bu tarafa geliyorsunuz. Burada seçiyorsunuz nereden alacağınızı. Bakın şimdi. Hadi ilk olarak normal videomuzu koyalım. Yani araya edit koymak istiyorsunuz. Ne desem kesmek istiyorsunuz. Normal videonuzu buraya koydunuz. Şu araya bir komik bir şey koyacaksınız. Ne desem komik ne olsun? Şu kaç şey? Yüksek. Yüksek. Düşük bir şey yok mu ya? Tamam hadi şuradan bir keselim. Şuradan geliyorsunuz. Bu ayarlama yeri. Buraya geliyorsunuz. Bak küçültelim. Neyse şurada komik bir şey var şurada. Orayı buluyorsunuz. Bak böyle de bulabilirsiniz. Üstüne getirip sonra onun üstüne getirdiğinizde oradan keser. Bakın oradan kesti. Buraya bir eklenti eklemek istiyorsunuz. Araya bir video şeyi eklemek istiyorsunuz. Bunu ekleyecekseniz ama bakın normal böyle eklerseniz ne desem şöyle eklerseniz o kestiğiniz yere bakın yapmaz. Onun arasını bile şey yapmaz. Orayı da alır, böler, öyle alır. Yani onu şöyle göstereyim. Bak, koyduğumda üstüne alıyor, o gidiyor, alttaki gidiyor. O bittiği an öbüründen devam eder. Ama şöyle yaptığınızda bakın bunu buradan çekip yani ne kadar şey yapacaksınız o kadar çekip oraya koyduğunuzda bakın buraya bunu koyalım. Sonra bunu buraya geri yapıştırdığınızda bakın şöyle koyalım. Bakın bunu çekip de bunu buraya koyduğunuzda daha iyi olur. Yani arada şöyle yaparsanız söyleyeyim bak. Dur. Şunu şöyle koyup da bunu da böyle koyarsan üstüne alıyor bak. Onu bölüyor. Ondan da kesiyor. Ama bunu buraya açıp da bunu böyle koyarsanız kesmiyor. Devam ediyor oradan. Başka ne göstereyim? Buraya efekt yeri. Buradan efekt koyarsınız. Bak buradan da zoom yaparsın. Zoom yapmak için önce açıyorsunuz. Koyacağınız yere zoom koyuyorsunuz şöyle. Bu başlangıç yeri.
Zoom şurada zoom olsun. Sonra da şurada zoom bitsin. Tamamdır. Sonra bunu kaydediyorsun. Ne oldu anne?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 5 Roleplay'de hani bir müzik nasıl açılır onu göstereceğim.
Ya oturuyorum anne, sen ne oldu ikide bir ağlıyorsun? Karıştırdım karıştırdım, kaç kere diyeyim karıştırdım.
Bu çok kolay bir şey, size göstereyim. Bunun için ilk olarak
Yok. Ha. Yatıyor zaten.
Evet arkadaşlar, bunun için ilk olarak
Bakın dediğim gibi şu an videoyu editlediği için yapılmıyor. Editlesin videoyu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 5 Roleplay'de hani müzik nasıl açılır onu göstereceğim.
Bakın gördünüz mü? Şu an ama editte gözükmüyor ama bakın. Zoom.
Bu çok kolay bir şey, size göstereyim. Bunun için ilk olarak
Gördüğünüz gibi bak zoom oynuyor. Son anda burada bitiyor.
Evet arkadaşlar, bunun için ilk
Bu da böyle bir şey. Zoom'u göstereyim. Başka ne var? Şurası sesti. Yok şurası galiba. Bura renk ayarı. Bakın renki buradan seçebilirsiniz. Yani gördünüz mü? Bunu da buradan ayarladığınızda şuradan da eklenti ekleyip başka bir şey ekleyebilirsin. Devam ettirir. Onu da başka bir videoda göstereceğim. Buradan ses ayarını yaparsınız. Hop açtığınızda ses daha şey halın gelir. Başka ne var? Aa, burası render. En önemlisi burası. Burası için ilk olarak bakın FPS'nizi kendine ayarlıyorsunuz buradan. Buradan HD mi, Ultra HD mi hangisini ayarlıyorsunuz? Buradan hangisinden yapsın? H264 en iyisi. Size de tavsiye ederim, onu yapın. Format şeyinde MP4 yapıyorsunuz. Buradan YouTube nereye atacaksınız buradan gidip yapabilirsiniz. Ya da custom yaptığınızda da bilgisayarınıza şey yapar. Buradan buna basıp atacağı yeri belirliyorsunuz. Ben hep masaüstünü belirliyorum. Şöyle klasörü seç diyorsun.